Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yazılılarımıza yardımcı olmak için birkaç soru hazırladım. Konumuz boşaltım sistemi. Bakalım boşaltım sistemi ile ilgili ne gibi sorular sorulabilir? İlk sorumuz glomerulus'la ilgili. Glomerulusun yapısındaki ozmotik basınç ve kan basıncı ile ilgili bilgiler verilmiş. Dikkat ederseniz kan basıncı hep yüksek, ozmotik basınç kan basıncına göre hep düşük ama sabit olarak gidiyor. Şimdi grafikte böbrekteki glomerulusta kan basıncını ve ozmotik basınç değerleri verilmiş. Buna göre verilenlerin hangileri doğrudur diye soruyor. Kan basıncı yüksek olduğundan madde geçişi tek yönlüdür diyor. Evet, kan basıncı yüksek olduğu için hep glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru bir madde geçişi vardır. Doğrudur. Kan hücreleri ve kan proteinleri süzülmede damarlardan çıkmazlar diyor. Evet, süzülme olayında kan hücreleri ve kan proteinleri damardan çıkamayacak. Çünkü bunlar büyük moleküller. Doğrudur. Süzülme olayında ATP harcanır ve enzim kullanılır. Kocaman bir yanlış. Çünkü burada kan basıncının yüksek olması bir etkendir. Bundan dolayı süzülme olayı gerçekleşir. ATP yoktur, enzim yoktur. Bowman kapsülünden glomerulusa madde geçişi olur. Hayır, glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru olur ama Bowman'dan geriye dönüş yoktur. Geçiş tek yönlüdür çünkü kan basıncı hiçbir zaman düşmeyecektir. Yani burada hangi şıklar doğru oluyor? 1 ve 2 doğru oluyor. Cevabımız A şıkkı. Hemen ikinci soru. Bu klasik bir soru arkadaşlar. Besinlerin solunum sonucu parçalanmasıyla oluşan amonyak karaciğerde üre ve ürik asite dönüşür. Bu metabolik atıkların zehir oranları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yani en zehirli hangisi, en zehirsiz hangisi diye sormuş. En zehirlisi amonyak, sonra üre, en az zehirli olan ise ürik asittir. Buna göre de vücuttan atılmaktadır bu maddeler. Cevabımız Adana. Ve diğer bir soru. İdrar oluşumu sırasında gerçekleşen süzülme, geri emilim ve salgılama olayları için verilenlerin hangileri doğrudur? Kan basıncı etkisiyle süzülme olayı gerçekleşir. Doğru. Az önce söylemiştik zaten. Kan basıncının hep yüksek olmasından kaynaklanıyor. Proksimal kanalda hem aktif hem pasif taşıma ile geri emilim olayı olur. Evet. Özellikle besinler ve ADEK vitaminleri bir süre sonra aktif taşıma ile alınacaktır. Pasif taşıma zaten oluyor. Distal kanalda aktif taşıma ile salgılama yapılır. Bu da doğru. Salgılama olayı da distal kanalda, biraz da proksimalde, en çok distalde olacaktır. Ve ne olacak? Aktif taşıma ile gerçekleşecek. O zaman 3 olay da doğru. Cevabımız Edirne.
İnsanda hangi iki organda üretilen eritropoietin, bu bir hormon. Hormon sayesinde kan hücreleri üretiminde etkili olur. Ne olacak arkadaşlar? Böbrek ve karaciğer eritropoietini üretecektir ve eritropoietin de alyuvar üretimini sağlayacaktır. Bir diğer soru, aşağıdakilerin hangisi insanın üriner sistemi için doğrudur? Böbreğe kan toplar damarla getirilir, atar damarla böbrekten götürülür. Böbreğe kan toplar damarla getirilmez. Tam tersine atar damarla getirilip toplar damarla götürülecektir. Yanlış. Böbrekte nefridyum denilen birimlerde kan temizlenir. Hayır, nefron olacak. Bu da yanlış. Böbrekte süzülme, geri emilim ve salgılama olayları gerçekleşir. Evet, bu doğru. ADH hormonu miktarı kanda artarsa idrar miktarı ve idrardaki su miktarı artar demiş. Tam tersi ADH kandan suyu geri emiyor. İdrar miktarını azaltır, idrardaki su miktarını azaltır. Yanlış. Böbreğin dışında öz, iç kısmında kabuk kısmı bulunur. Dışında öz değil, içinde öz, dışında kabuk olacak. Bunu da ters yazmış. O yüzden cevabımız hangisi olacak? C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi insan böbreğinde bulunan bir yapı değildir? İnsan böbreğinde korteks, öz, nefron, havuzcuk, kan damarları, bunların hepsi bulunur. F şıkkı yapalım. Ne olsun mesela? Üreter diyelim. Üreter artık böbreğin dışında, böbrekten çıkış olabilir. Hepsi böbrekte bulunan yapılar. Böbrekte oluşan idrarın böbrekten dış ortama atılana kadar geçtiği kısımlar hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Şimdi öncelikle böbrekte idrar toplama kanallarıyla toplanan idrar havuzcuğa gelir. Yani ilk olarak havuzcukta göreceğiz. Sonra üreterle nereye gidecektir? Mesane, yani idrar kesesine toplanacak. Oradan da üretrayla vücut dışına atılacak. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Uzun bir süre çok az su içen bir insanda böbrekten suyun geri emilmesini sağlayan hormon hangisidir? Şimdi böbreklerden suyu geri emen hormon ADH'tır. Su ile ürenin geri emilmesini ve su miktarını ayarlamasını sağlar. Hipofiz bezinden salgılanır. İdrardaki su miktarını azaltır. Vücutta su tutar. Sen su içmezsen ADH'ın artar. Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Kreatin, iyonlar, tuzlar, B ve C vitaminleri bulunabilir sağlıklı bir insanda. Ama alyuvar varsa alyuvar kan damarından çıkamayacağı için kanama var demektir. Kanama varsa da bu insan sağlıklı değildir.
Verilenlerden hangisi insanın boşaltım sistemi için doğrudur? Glomerulus'ta basıncın yüksek olmasının sebebi iki atardamar arasında kalmasındandır. Doğru. ADEK vitaminleri ve besinlerin tamamı kıvrımlı kanalda proksimalde geri emilir diyor. Doğrudur. Ürenin tamamı böbreklerden idrarla atılır diyor. Hayır, hepsi atılmıyor. Ürenin bir kısmı atılır. Kan pH'ini düzenlemek, işte kandaki değerleri normal tutabilmek için ürenin bir kısmı vücutta tutulur. O yüzden tamamı değil, bir kısmı atılır. İnsanda iki böbrek bir idrar kesesi bulunur. Doğrudur. Yani 1, 2, 4 doğru oluyor. Cevabımız Denizli. Sağlıklı bir insanda 1, 2, 3, 4 organların hangileri homeostasiyi düzenlemede görevlidir? Böbrek, karaciğer, deri, akciğer. Böbrek idrar atar, homeostasiyi idrarla düzenler. Karaciğer safra atar, deri ter atar, akciğer karbondioksit ve su atar. Dolayısıyla bunların her biri vücuttaki metabolik atıkları vesaireyi düzenlemede kullanılıyor. Bu organlar homeostasiyi düzenlemede kullanılır. Cevabımız E şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi böbreğin görevlerinden biri değildir? Kandaki ürenin fazlasını uzaklaştırır. Fazlasını uzaklaştırıyor. Doğru. Vücudun su ve mineral dengesini korur. Sindirim artıklarının vücuttan atılmasını sağlar. Bu dursun. Uzun süreli açlık durumunda amino asit ve yağ asitlerinin glikoza dönüşümünü sağlar. Bu dönüşümler karaciğerde de yapılıyor. D vitamini aktifleştirir. Bu da yine karaciğerde de yapılıyor. Şimdi hem karaciğer hem böbrekte D ve E şıkkı. C şıkkı arkadaşlar sindirim artıklarının vücuttan atılmasını sağlayan anüstür. O da sindirim sistemiyle alakalıdır. Böbrekle alakası yoktur. Ve bir nefron sorusu. Şekilde bir insana ait nefronun şekli verilmiştir. Nefronla ilgili aşağıda verilen hangisi yanlıştır? Bir nolu kısım Malpighi cisimciği olup glomerulus ve Bowman kapsülünden oluşur. Evet, burası Malpighi cisimciği. Şu glomerulus, şurada nedir? Bowman kapsülü. Doğrudur. İki nolu kısımda aktif ve pasif taşıma ile geri emilim gerçekleşir. Burası proksimal kanal. Burası Malpighi. Burası proksimal. Burası Henle kulpu. Burası distal. Burası da idrar toplama kanalı. Şimdi 3 nolu kısım Henle kulpu olup inen kolunda su, çıkan kolunda tuzların geri emilimi olur diyor. Bu da doğru, 3 numara B'yi atladık. 2 nolu kısımda aktif pasif taşıma ile geri emilim olur. Evet, proksimalde bu yapılıyor. 4 nolu kısım distal kanal olup salgılama ile besinler idrara verilir. Bu dursun. 5 nolu kısım idrar toplama kanalı olup su, üre, ADH etkisiyle geri emilir. Evet, idrar toplama kanalında su ve üre ne yapıyor? Bir miktar geri emiliyor ADH etkisiyle. Doğrudur. Ama besinler idrara verilmez. İdrarda besin olmaz. Evet, distal kanalda salgılama yapılır ama besin atılmaz. Ve son olarak bir yine nefron sorusu. Bir insana ait tek bir böbrek nefronun kısımları numaralarla gösterilmiştir. Bu bölümlerin hangilerinde süzülme, geri emilim ve salgılama olayları gerçekleşir? Süzülme olayı 1 numarada olur. Burası süzülme. Geri emilim, geri kalanların hepsinde geri emilim olacak. Hepsinde var geri emilim. Farklı farklı maddeler ama mutlaka olacak. Salgılama olayı en çok distalde salgılama ama proksimalde de az miktarda oluyor. Bu durumda ne olacaktır? 1 numara süzülme, 2, 3, 4, 5 geri emilim, 2 ve 4 salgılama olayı gerçekleşecek. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Evet, umarım yardımcı olabilmişimdir. Size yazılınızda başarılar diliyorum.